300 gün boyunca şeker ve fast food yok 14. gün. Arkadaşlar bakım yaptım. Yani kendinize bakın. Kendini seven adam zaten bakar. Bakın arkadaşlar, hayatta her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Ama kendi vücudunuzdan bir parçayı kaybettiğinizde o zaman gerçekten de acının ne olduğunu anlarsınız. Güneş kremi sürün. Güneş kremi cilt kanserleri önlüyor. Elektrik gitar çalıştım. Tabii ilk önce işe gitmiştim arkadaşlar. Onu koymayı unuttum. İşe gittim. İşten döndükten sonra elektrik gitar çalıştım. Ondan sonra bireysel silahlanma ile ilgili araştırma yaptım. Bu adamlar bireysel silahlanmayı savunuyor. Hatta poligon sahibi bunlar tabi savunur. Ondan sonra İngilizce çalıştım Duolingo'da. Arkadaşlar Duolingo'da size taktiğim şudur. 100 gün boyunca günde yarım saat çalışın sıfırsanız. Ondan sonra günde bir tane dersi indirin. Yani çok fazla zaman kaybetmeyin. Ben bunu size söylüyorum. İngilizce video izleyin. Bunlar sizi geliştirecek. Bunlar size bir alışkanlık katacak. Tabi bunlardan da çok böyle mükemmel İngilizce öğrenemezsiniz. Ama geliştirebilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar cime gidiyorum. Yani saçımı falan kesmem lazım. Gidemiyorum arkadaşlar yoğunluktan. Gitmem lazım bu aralar. Vallahi arkadaşlar vücudum bu şekilde. Artık diyet de yapmıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.